T R T Trabzon Radyosu.
Saatimiz on iki yedi. Artvin Çoruh Üniversitesi'ne uzandık. Rektörümüz Profesör Doktor Sayın İbrahim Aydın telefon hattımızda. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bütün dinleyenlerimize selamlıyorum, saygılarımı sunuyorum.
Hocam Y K S sonuçları açıklandı.
Evet, akşam Ö S Y M tarafından Y K S sonuçları açıklandı. Sınava giren bütün gençlerimiz, geleceğimiz olan gençlerimiz için hayırlı olsun diyorum. Aileleri için hayırlı olsun diyorum. Burada şu şeyi de ekleyelim. Ee, önemli olan gençlerimizin varlığı, sağlığı. Bu sınavdaki e, performansları tabii ki önemli ama kendileri daha önemli. Bu noktada ailelerin de e, bu şekilde onlara yaklaşmalarını diliyorum, temenni ediyorum, tavsiye ediyorum.
Bu arada tabii üniversitenizi de tercih edecekler olacak. Çünkü son, son yıllarda çok da revaçta bir üniversite değil mi Çoruh Üniversitesi?
Evet, eğer Evet, Çoruh Üniversitesi biliyorsunuz Serhat şehri, e, adeta e, hani bir Batı hayranlığı var ya, İsviçre'yi çok överler. E, doğal güzellik olarak İsviçre'den hiçbir farkı olmayan Serhat şehrimiz, barajlar şehrimiz Artvin'imizde e, on yedi on sekiz yaşında Çoruh Üniversitesi genç, yani gelecek e, bizim tercih edecek üniversite adaylarımızın neredeyse yaşıtları yaşında bir üniversiteyiz. Ee, onları hemen Çoruh Nehri'nin kıyısındaki kampüsümüz var, merkez kampüs. Bir de e, üç kilometre yerimizde e, Seyitler kampüsümüz var. Ayrıca Hopa'da, Arhavi'de, Şavşat'ta, Borçka'da, oralarda da yüksek okullarımız ve fakültelerimiz var. Dolayısıyla Türkiye'nin cennetinde gençlik e, çağlarının, eğitim öğretimin en güzel günlerini geçirmek istiyorlarsa ve kaliteli eğitim almak istiyorlarsa hepsini Çoruh Üniversitemize davet ediyoruz.
Bu arada üniversitemiz tıbbi ve aromatik bitkiler alanında da söz sahibi, ihtisas üniversitesi olarak belirlendi. Bu ne anlama geliyor hocam? İsterseniz biraz açalım bunu.
Şöyle söyleyelim, Artvin'in bulunduğu coğrafi konum, ben kendim e, uzmanlık alanım coğrafya, bulunduğu coğrafi konum, sahip olduğu yer şekilleri, kısa mesafelerdeki kırıklar, yer şekillerindeki farklılıklar Artvin'imizi bitki çeşitliliği açısından e, Türkiye'yi, hatta Balkanları veya dünyada sayılı illerimizden, şehirlerimizden biri haline getiriyor. Yani sırf bu bölgede yetişen bitki türleri var. Endemik dediğimiz veya jeolojik dönemlerden kalan kalıntı bitki dediğimiz relikt bitkiler var. İşte bu bitki çeşitliliği e, Artvin'imizin doğal güzelliğini güzelleştirdiği gibi bu bitkilerin e, bitkilerden değişik ürünler, mesela kozmetik alanda kullanılan ürünler üretebiliyoruz. Destekleyici e, gıda, takviye gıda ilaçları ile gıda maddeleriyle ilgili şeyimiz var. Yine ilaç yapımında kullanıyoruz. Dolayısıyla e, E, tıbbi araştırma merkezimiz var, TAPMER merkezimiz var. Burada uzman araştırmacılarımız var. E, mevsimlerine göre doğada topladıkları e, değişik bitkileri burada değişik formülasyonlarla inceleyerek e, ürünler ortaya çıkarıyorlar. Ve bu da bunu da insanlığın hizmetine e, sunuyorlar. E, iki bin yirmi yıl önce YÖK tarafından Artvin Çoruh Üniversitemiz Tıbbi ve Aromatik Bitkiler İhtisas Üniversitesi olarak ilan edildi. Biz de bu ünvanımıza yakışır e, ürünler çıkarmaya, bu şekilde ülkemize, insanlığa hizmet etmeye çalışıyoruz efendim.
Nasıl bir üretim potansiyeline sahibiz ve neler yapacak üniversitemiz bu anlamda? Bir kültürel ortamda da üretim beklenebilir mi efendim?
Şimdi bakın şöyle, bazıları doğada kendiliğinden çıkanlar var, buraya has. Ya da e, bazılarında buradaki e, kırsal alanda yaşayan çiftçilerimiz, bazılarını biz botanik bahçesinde üretiyoruz bunları. E, bitkileri e, bir toplama aşaması, üretme aşaması var. Sonra bunların da laboratuvar ortamlarında işte kimisini ekstrakt haline dönüştürüyoruz, kimisini krem haline dönüştürüyoruz, kimisini hap haline dönüştürerek e, bunları yine e, ilerleyen zamanlarda bu alanda ihtisas yapmış, yani bu alanlarda uzman olmuş şirketlerle işbirliği yaparak onlarla seri üretim haline getirip ülkemize e, ve insanlığa sunmaya çalışıyoruz.
Sahalar belirlendi mi, üretim sahaları ya da bağlantı yapıldı mı vatandaşlarımızla, çiftçimizle?
Yani mevcut üretilenler var veya kendi şeylerimizde var, doğal topla, topladıklarımız var. Ee, çalışmalarımız devam ediyor. Sonuç odaklı çalışmalarımız devam ediyor.
Kaç tür bitkiden söz ediyoruz Sayın Aydın?
Aslında e, iki yüzden fazla bitki var.
Aa, evet.
iki yüzden fazla bitki var ama bizim özellikle şu anda on beş yirmi civarındakine yoğunlaşmaya çalışıyoruz. Daha sonra diğerlerini de yani e, hızlı bir şekilde sonuçlar alıp e, diğerlerini de katmaya çalışıyoruz. E, yaklaşık on on beş civarında uzmanımız var bu aromatik e, laboratuvarında, tıbbi aromatik TABMER'de. Onlar sürekli yedi yirmi dört çalışıyorlar. Değişik deneyler yapıyorlar, bileşimler yapıyorlar. Tabii buradaki e, bitkinin keşfi, yani bitki hangi rahatsızlığa iyi geliyor veya hangi alanda besleyici, takviye besleyici yapılabilir. Bunların şeylerini yapıyor. Onların işte yan etkileri vesaire. Yani birçok e, deneylerden geçmesi gerekiyor. Çünkü hassas bir e, konu. Yani üretilen ürünler hassas olduğu için. E, yani bir ürünün e, insanlığın hizmetine sunulması aşaması, aşamaları bayağı bir uzun sürüyor. O nedenle ihtiyatlı gidiyoruz.
Araştırma ve geliştirme safhalarında mı varsınız yoksa üretiminde ve üretimden gelir elde etme sürecinde de üniversitemiz dahli olacak mı?
Şu anda şöyle söyleyeyim, yüzde on on beş civarında üretim aşamasında olduklarımız var. Ancak işte bunların patent alınması, Sağlık Bakanlığı'ndan, ne bileyim Tarım Bakanlığı'ndan izin alınması gibi olan e, diğer prosedürler de var. Bunlar tabii ki biraz işimizi yavaşlatıyor ama yüzde on beş civarında bu aşamada olanlar var. Yine tespit ettiğimiz, sonucuna vardığımız ama o işleme, işlemlere başlayacaklarımız da var. yüzde altmış civarında da o şekilde ürünlerimiz var.
Bu işlemleri yapabilmek için, yürütebilmek için ayrı bir ünite mi oluşturdunuz üniversitenizde Sayın Aydın?
Tabii tabii bu ünitemiz var. Bir de biz yani tek başına yani bu bir akademisyenin e, yapacağı şeyler değil. Akademisyen, bilim insanının yapacağı şey bunların mucitliğini yapmak, bunları bulmak ve e, bunları daha sonra tabii ki bu alanda çalışan e, firmalarla ikili işbirliği yaparak e, piyasaya sürmek. Şunu da söyleyeyim, ben klasik bir rektör olmak istemiyorum. Yani sadece üniversitenin kampüsün içerisinde toplumdan kopuk eğitim yapan bir e, rektör, bir üniversite, bir eğitim kurumu olmak istemiyorum. Burada bakın Artvin maalesef e, yer şekillerinden kaynaklanan bir dezavantaja sahip ve Türkiye'nin en az nüfus sahip illerinden birisi ve sürekli göç veren bir şehrimiz. Bu neden? İnsanlarımızın burada istihdam imkanı bulamamasından kaynaklanıyor. Şimdi biz bu tıbbi ve aromatik bitkilerin üretimi noktasında e, bir yandan e, kırsal alanda yaşayan insanlarımıza e, bitki çeşitlerinin toplanması ya da e, burada kullanacağımız bitkilerin üretimi aşamasında onlarla işbirliği yaptığımız zaman, yani onlarla alım garantili tarım yaparsak, alım garantili toplatma yaparsak kırsal alana bir e, para akacaktır ve onların istihdam noktasında önemli bir aşama olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında e, girişimcilerle yapacağımız ikili anlaşmalarda burada kuracağımız fabrika olabilir, atölye olabilir. Bu atölyelerde de yine insanlarımızın istihdamı söz konusu. Artı bu üretilen, üretilen ürünlerin piyasaya sürülmesi, yani lojistik ve ulaştırma noktasında da yine bir istihdam olacak. Dolayısıyla burada hem e, burada yetişen tarımsal ürünleri veya e, aromatik bitkilerin üretilmesi, toplanması noktasında işte e, mamul madde haline dönüştürülmesinde ve pazarlanması noktasında e, Artvin şehrinde yaşayan insanlarımıza e, istihdam imkanı sağlayacağız. Diğer taraftan da tüm Türkiye'deki vatandaşlarımıza inşallah hayalimiz uluslararası alanda da yine bu ürünleri sürerek tüm insanlığa bir hizmetimiz olsun. Artvin'imiz, Artvin Çoruh Üniversitemiz parlayan bir yıldız olsun istiyoruz ve bunun için de gece gündüz çalışıyoruz efendim.
Tebrik ediyoruz efendim emeği geçen herkesi. Çalışmalarınızda kolaylıklar diliyorum. Verdiğiniz bilgiler için de çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diyorum. Ee, dinleyicilerimize de saygılar sunuyorum efendim.
Sağ olun efendim. Görüşmek dileğiyle.
Siz de sağ olun.
Artvin Çoruh Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın İbrahim Aydın konuğumuzdu. Değerli dinleyenler, on iki on yediyi gösteriyor saatimiz. T R T Trabzon Radyosu'ndaki beraberliğimiz sürüyor.
Hayatın içinden.